Aracınızın ön bölümünde konumlandırılan gündüz ledleri trafikte çok daha görünür olmanıza olanak sağlıyor. Aracınızın versiyonuna bağlı olarak gündüz ledleriniz C formatında ya da düz bir çizgi şeklinde yerleştirilmiş olabilir. Gün ışığına en yakın ışıklandırma teknolojisiyle geliştirilen Pure Vision Full L E D aydınlatmalar ile özellikle gece sürüşleriniz çok daha güvenli hale geliyor. Bu far teknolojisi yalnızca segmentinde Clio'da tüm versiyonlarda standart olarak sunuluyor. Ayrıca bu farları benzerlerinden ayıran en önemli özelliği ise Clio'ya özel olarak geliştirilmiş olmaları ve aydınlatma mesafesinin arttırılmış olması. İhtiyacınıza bağlı olarak kullanılmak üzere aracınızın sağ ön tamponuna yerleştirilmiş olan bir çeki demiri alanı bulunmaktadır. Alüminyum malzemeden üretilmiş olan motor kapağınız çok daha hafif olduğundan kolayca açılabilir. Kapağınızın sağ bölümünde yer alan mandalı hafifçe kaydırarak kapağınızı kolaylıkla kaldırabilirsiniz. Kapağınızın alt bölümüne monte edilmiş olan çubuğu kapağınızı sabitlemek için kullanabilirsiniz. Gelin şimdi aracımızın motor bölümünde neler var birlikte bir göz atalım. Motor yağını ölçebileceğiniz yağ ölçme çubuğu, silecek suyunu doldurabileceğiniz dört buçuk litrelik bir depo ve motor sıvısı genleşme kabı. Bu kabın içerisinde yer alan sıvı yalnızca satış sonrası hizmetlerinde bulunan personellerce değiştirilmeli ve minimum ve maksimum seviye aralığında doldurulmalıdır. Motor bölümümüzün diğer tarafına geldiğimizde ise aracınızın koruma ve güç kontrol ünitesi, aracınızın aküsü ve aracınızın fren hidroliği deposu bulunmaktadır. Fren hidroliği ile ilgili yapılacak tüm değişimler yine satış sonrası hizmetlerinde servis personeli tarafından gerçekleştirilmelidir. Motor aksamı temizleme amacıyla ya da herhangi bir nedenden dolayı kesinlikle su ile temas ettirilmemelidir. Temizleme gibi bir ihtiyaç duyulduğunda satış sonrası hizmetlerinde yer alan estetik ekiplerimizden destek alabilirsiniz. Motor kapağınızı kapatmak için kapağa monte edilmiş çubuğu yerine oturttuktan sonra kapağımızı yaklaşık on santimetrelik bir yükseklikten serbest bırakmamız yeterlidir. Kapağın üzerine herhangi bir şekilde baskı uygulanması tavsiye edilmemektedir. Aracımızın ön yolcu bölümüne geldiğimizde versiyona bağlı olarak sunulan Renault Eller Serbest Kart sistemi sayesinde aracınızın kapılarını açmak için otomobilinize yaklaşmanız, kilitlemek için ise uzaklaşmanız yeterlidir. Bu işlem aynı zamanda eller serbest kart sisteminin üzerinde yer alan açma ve kapama düğmeleriyle gerçekleştirilebilir. Aracınızın yan dikiz aynaları versiyona bağlı olarak elektrikli ya da elektriksiz bir şekilde sunulabilir. Elektriksiz yan dikiz aynalarını el yordamıyla katlayabilirsiniz.
Elektrikli yan dikiz aynalarında ise eller serbest kartınızın üzerinde yer alan açma ve kapama düğmelerine basmanız yeterlidir. Touch ve Icon versiyonlarda dört cam otomatik özelliği bulunmaktadır. Tek yapmanız gereken kapınızın iç bölümünde konumlandırılmış olan düğmeyi aşağı ve yukarı hareket ettirmektir. Otomobilinizin bu bölümünde birçok saklama alanı bulunuyor. Kapılarınızın içi, orta konsolun alt bölümü ve torpido gözünü dilediğiniz gibi depolama yapmak üzere kullanabilirsiniz. Konforlu bir yolculuk için koltuğunuzun sol alt bölümünde konumlandırılmış olan kızaklı kolu hareket ettirerek koltuk ayarlarınızı gerçekleştirebilirsiniz. Aynı zamanda koltuğunuzun yan tarafında konumlandırılmış mandal ile koltuk bel ayarınızı gerçekleştirebilirsiniz. Güvenlik bizim için çok önemli. üç seviye ayarlanabilir emniyet kemerinizi tüm yolculuklar boyunca takmanız gerekiyor. Eğer hareket halindeyken kemeriniz takılı değilse otomobiliniz tarafından sesli ve görsel olarak uyarılar yapılacaktır. Güvenlikten bahsetmişken aracımızın ön yolcu koltuğunda Isofix bağlantı ünitesi konumlandırılmış. Bu tür kullanımlarda ön yolcu bölümündeki hava yastığı devre dışı bırakılabilir, ihtiyaç duyulduğunda tekrardan aktif hale getirilebilir. Yeni Clio'da arka bölümde de birçok saklama alanı mevcuttur. Kapı içleri ve aynı zamanda ön koltukların arka cepleri de saklama alanı olarak kullanılabilmektedir. Her iki kapıda da çocuk kilidi olduğunu görüyoruz. İhtiyaca bağlı olarak bu kilitler her iki tarafta da aynı anda aktif hale getirilebilir ya da tek bir kapıda aktif hale getirilerek kullanılabilir. Güvenli ve konforlu bir sürüş için ayarlanabilir koltuk başlıkları arka bölümde konumlandırılmıştır. Aynı zamanda arka bölümde oturacak üç yolcu için üç adet emniyet kemeri de bulunmaktadır. Yine ön bölümde olduğu gibi arka bölümde de Isofix bağlantıları bulunmakta. Hem sol koltukta hem de sağ koltuktaki Isofix bağlantı ünitesini dilediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Arka bölümde yakıt deponuz yer almaktadır. Özellikle dizel motorlu araçlarda yakıt deponuzun yanında bir de AdBlue tankı konumlandırılmıştır. AdBlue ile dizel motorların çok daha çevreci olması hedeflenmektedir. Eğer dizel motorlu bir araca sahipseniz mutlaka deponuzun dolu olduğundan emin olmanız gerekir. Eğer aracınızdaki AdBlue bittiyse bu noktada aracınız çalışmayacaktır. İhtiyaç halinde aramanız için Renault Yol Yardım etiketi aracınızın arka camına yerleştirilmiştir. Türkiye'nin en geniş servis ağıyla sizlere hizmet vermek için elimizden gelen her şeyi yapmaya hazırız. Aracımızın arka bölümüne baktığımızda versiyona bağlı olarak yerleştirilen stop lambalarını görüyoruz. Ve ayrıca üst bölümde daha fazla görülebilmemiz için bir üçüncü fren lambası da konumlandırılmıştır. Aracınızın bagajı versiyona bağlı olarak eller serbest kartınız, kontak anahtarınız ve plakanızın üzerinde yer alan bir buton yardımıyla açılabilmektedir.
Yeni Clio'nun bagajı tam üç yüz doksan bir litre ile segmentin en iyi derecesine sahiptir. Ayrıca dizel versiyonlu araçlarımızda bu üç yüz altmış litre ile sınırlandırılmış durumdadır. Bagajınızın yükleme alanını yukarıya doğru genişletmek istediğinizde tek yapmanız gereken bagaj rafını yerinden sökmektir. Ve istediğiniz zaman tekrardan kolayca yerine yerleştirebilirsiniz. Bagajınızın kübik yapısı sayesinde yükleme ve boşaltma işlemi oldukça kolaydır. Bagajınız sağ tarafta konumlandırılmış olan bir lamba aracılığıyla aydınlatılır. Bagaj alanınızı genişletmek istediğinizde arka koltuklarda bulunan düğmeleri bastırarak koltuklarınızı ön tarafa doğru tamamen yatırabilirsiniz. Böylece bagajınızla birlikte toplamda bin altmış dokuz litrelik bir saklama alanı mevcut hale geliyor. Yasal zorunluluklar gereği aracınızda bulunması gereken ilk yardım çantalı trafik seti, yangın söndürme tüpü teslimat öncesinde standart olarak bagajınıza yerleştirilmiştir. Opsiyonel olarak sunulan yedek lastik, kriko, bijon anahtarı ve çeki demiri bagajınızın alt bölümünde bir bölmede konumlandırılmıştır. Dizel motorlar için yedek lastiğiniz aracınızın alt bölümüne yerleştirilmiştir. Herhangi bir nedenden dolayı krikoyu kullanma ihtiyacı duyduğunuzda aracınızın sağ ve sol bölümünde yer alan dört adet noktaya krikonuzu kolaylıkla yerleştirebilirsiniz. Böylece gerek duyduğunuz her anda aracınızla alakalı tüm işlemleri gerçekleştirebilirsiniz. Aracımızın ön bölümüne geldiğimizde kapımızın sol alt tarafında yerleştirilmiş olan bir etiket görüyoruz. Bu etiket lastik basınç ayarlarımızın ideal değerlerini gösteriyor ve bütün lastiklerimizi burada belirlenmiş olan değerlere göre ayarlamamız gerekiyor. Lastiklerimizin tüm basınç ayarlarını yaptıktan sonra direksiyonumuzun üzerinde yer alan menü tuşuna basarak yol bilgisayarına girmeniz gerekiyor. Ve yol bilgisayarınızda lastik basınç ayarlarınızı gerçekleştirmeniz gerekiyor. Sürücü bölümünde kapı içerisinde dört camı da kontrol edebileceğiniz bir panel bulunur. Ve ihtiyaç duyulduğunda arka camların kilitlenmesini de yine bu paneli kullanarak sağlayabilirsiniz. Aynı zamanda versiyona bağlı olarak sunulan elektrikli aynalarınız için de bu bölümde bir kontrol paneli oluşturulmuştur. Dilediğiniz zaman ayarlarınızı bu bölümden yapabilirsiniz. Sürücü bölümünde de kapı içini saklama alanı olarak kullanabilirsiniz. Aynı zamanda iki koltuk arasında konumlandırılmış bir bardaklık alanı da bulunmaktadır. Ön yolcu bölümünde olduğu gibi sürücü bölümünde de yükseklik ayarlı emniyet kemeriniz bulunmaktadır.
Güvenli ve konforlu bir sürüş için koltuğunuzu sürüş pozisyonunuza göre ayarlamanız gerekir. Koltuğunuzun altında konumlandırılan kızak kolunu kullanarak koltuğunuzu kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Aynı zamanda yükseklik ve bel ayarını da koltuk üzerinden yapabilirsiniz. Renault Eller Serbest Kart sisteminin sunulduğu versiyonlarda aracınız direksiyonunuzun sağ alt tarafında bulunan start düğmesiyle çalıştırılabilir. Direksiyonunuzun alt bölümünde yer alan direksiyon ayar kolunuzu açarak direksiyonunuzun yükseklik ve derinlik ayarını yapabilir ve sürüş pozisyonunuza göre ayarlayabilirsiniz. yedi inçlik versiyonda seçmiş olduğunuz MultiSense moduna bağlı olarak gösterge ekranınızı üç farklı şekilde kullanabilirsiniz. Ayrıca gösterge ekranınızın ışıklandırmasını konsolunuzun sol tarafında yer alan bir düğme aracılığıyla yapabilirsiniz. Bu bölümde ayrıca farlarınızı da ayarlayabileceğiniz bir düğme bulunmaktadır ve dört seviyede far ayarınızı gerçekleştirebilirsiniz. Direksiyonunuzun bu bölümünde sesli komut sisteminin olduğu bir düğme ve aynı zamanda bir telefon açma kapama düğmesi de bulunmakta. Direksiyonumuzun sol tarafına geçtiğimizde ise hız ayar ve sınırlayıcı teknolojisini kullanabileceğimiz e, düğmelerimiz yer almakta. Direksiyonunuzun arka bölümünde yer alan kontrol kolları ile farlarınızı açabilir, sileceklerinizi çalıştırabilirsiniz. Aynı zamanda ses, frekans ayarı ve audio ayarlarınızı yapabilmeniz için de direksiyonunuzun sağ bölümünde bir kontrol paneli yerleştirilmiştir. Versiyona bağlı olarak sunulan Auto Hold teknolojisi sayesinde aracınız durur haldeyken frenleme yapmanıza gerek kalmaz. Bu teknoloji sayesinde aracınız üç dakikaya kadar otomatik olarak frenleme yapar. Ve sistemin çalışması için emniyet kemerinizin takılı, Auto Hold düğmesinin de aktifleştirilmiş olması gerekmektedir. Aracınızda ayrıca elektrikli park freni, trafik işaretleri tanıma sistemi, şerit takip sistemi, uzun kısa far teknolojisi, güvenli mesafe uyarı sistemi, hız ayar ve sınırlayıcı ve aktif acil fren destek sistemi gibi birçok teknoloji sunulmaktadır. Yeni aracınız ve multimedya sisteminiz hakkında detaylı bilgi almak için teslimat öncesinde aracınıza yerleştirilmiş olan bu dokümandan destek alabilirsiniz. Tek yapmanız gereken doküman üzerindeki kare kodları okutmak. Kullanımla ilgili tüm detayların yer aldığı kullanım kitapçığı, garanti ve bakım belgesi aracınızın torpido gözünde konumlandırılmıştır. Aracınız iki yıl boyunca kilometreye bakılmaksızın markamızın güvencesi altındadır. Üçüncü yılda ise yüz bin kilometre sınırına kadar garanti kapsamındadır.